Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dream League oynuyoruz arkadaşlar. Dream League iki bin on dokuz arkadaşlar. iki bin on dokuz e, hileli yani bu görüyor, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben zaten benim kanalımda var. Ömer'le benim kanalımda, Gamer Çocuklar kanalında yani çok boş yaptım. E, bunun hilesi var. E, yoksa siz isteyin ben göstereyim arkadaşlar. E, baya yani Dream League iki bin on dokuz hileli arkadaşlar. E, bu, bu videoda birkaç maç atacağız. O zaman hadi başlayalım. Şöyle size takımımı da göstereyim arkadaşlar. Takımım böyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, rakibim Barcelona arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Welcome then. It's uh, anyone's bet who'll go through to the next round here.
Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Ee, Ömer de videolar atıyor. Arkadaşlar artık videolarımızda montaj yapıyoruz.
Referee gets this match underway. Both teams more than capable of winning it.
Yapıyoruz yani.
Which way is it going to go?
Ee, artık videolarımızda montaj da var. Şöyle bir yapıştırsam hayda. Adam öldü amına.
Kicks the ball away from danger. Now it's Coutinho.
Arkadaşlar lütfen videolarımızda eğleniyorsanız bir like'ınızı atın ya.
Great dribbling. Here's Dembele.
Oo güzel film.
What a well-timed tackle.
Modric.
Sends it forward. Messi.
Messi. Oo. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika kalabalık yapıyorsunuz.
Oh, well timed.
Ee, rakip arkadaşlar rakip çıksın ya.
He loves to go past players with the ball.
Bir takım top çok fazla oluyor. Hop. Selamun aleyküm baba. Yapıştırdım.
Ronaldo!
Güzel bir gol Ronaldo'dan. Helal. Helal be reis be.
Here's how he found the net.
Yürü be. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Aa bir dakika ya. Neyse arkadaşlar ben bir dahaki gollerde gösteririm nasıl gol attığını.
Vidal.
Ama siz görüyorsunuz da problem yok ya, göstereyim mi?
He showed a bit too much to the opposition there. Striker's ball.
Neymar. Neymar gidiyor. Ronaldo.
Quality defending there.
Ronaldo pas alamadı.
That's a dangerous area to lose the ball.
Almiron, top Almiron'da. Almiron pas attı. Top Ronaldo'da.
Great chance here.
Ronaldo'dan top aldılar ve topu uzaklaştırdılar. Taç atışı. Arkadaşlar spikerlik de yapacağım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradakini atacağım ya. Pinto. Oo güzel fake.
Neymar.
Neymar. Neymar.
Oh, determined challenge.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi adamdan top alacağım. Aldım Neymar. Neymar. İleriye pas götürdü.
Is this a goal?
Ronaldo vurdu ve gol.
Ronaldo shoots. And this is a world-class finish.
Evet arkadaşlar iki sıfır. Ronaldo ikinci takımın ikinci golünü attı.
Well, let's take another look at that.
Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Hop. Hayda güzel kastı. Dur. Selam.
Free kick here.
Ya neden ya?
Rakitic with a free kick.
Serbest vuruşmuş.
Great chance here.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bir topu alayım. Pinto adamsın lan.
Oh, he did really well there. He's knocked in long.
Pinto vallahi gol atmasa da arkadaşlar Pinto defansta galiba.
Messi.
O iyi defans yapıyor.
Ronaldo.
Ronaldo yapıştır gelsin koçum.
What an opportunity! Ronaldo! Oh, it's hit the post.
Aa, çok şanssız.
Good defending.
Çok kötü bir direk.
Oh, well timed.
Ya direkt de direkt oluyor ya.
And here's a chance. Messi!
Evet, çok kötü bir espriyle gol olmadı arkadaşlar.
Needed a bit more composure to get that shot on target. Let's see how close that one was to going in.
Espri yapmamalıydım. Ee, neyse.
And it's half-time now.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Ya reklamımıza tükürüm.
So here we go. So much at stake in the second half of this Global Challenge Cup match.
Hop Pinto. Oğlum Pinto kendini bayağı gösterdi. Arkadaşlar bu arada Pinto altın oyuncu galiba, öyle biliyorum.
Messi.
Messi. Messi hareketini yaptı, vurdu ve gol.
Great chance here. Oh, here's Messi. What a finish. Well, it came at an awkward height, but the player managed to connect well and put the ball in the back of the net.
Ya ben neyim ya, efsane gollerim var arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, güzel bir gol daha Messi'den. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Kayıt dediğim. Messi'den efsane bir gol. Neredeyse doksanlık ya. Güzel. üç sıfır arkadaşlar, ellinci dakika.
So we're off again here, just looking to keep the ball. He showed a bit too much to the opposition there.
Selamun aleyküm Neymar.
And this really takes the pressure off the defence.
Hayda. Problem yok. Neymar yine alır.
Oh, well timed. He's found an opening.
Yapıştır reis. Oy. İyiydi ama direkt oldu ya.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bakalım.
Cleared forward by the goalkeeper.
Arkadaşlar Dream League'in daha çok gelmesi için beş like atın.
He's so skillful on the ball.
beş like atarsanız Dream League'in e, devamı gelecek.
Can he finish it?
Ayda çok.
Oh, there.
Oo güzel. Güzel güzel, ben çok kar gidecek sandım.
They want to add to their lead here.
Hop.
Great technique.
Almiron ya.
Oh, that was nice. Out of the danger zone there.
Neyse ya, problem yok.
Here's Dembele.
Arkadaşlar Almiron zaten hızı önemli.
Moving down the flanks here. He showed a bit too much to the opposition there.
Arkadaşlar iki bin on dokuzda ben anlamadım yani. iki bin on dokuzda e, Messi takımda değil miydi yani? Ben onu anlamadım ya. iki bin on dokuz. Sa- sanki Messi takımdaydı gibi ama
Well intercepted. Dangerous tackle there.
Messi başka bir takımda mıydı ya?
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Muhammed Salah. Hiç problem yok. Sıfır sıkıntı.
They're winning.
Arkadaşlar ben bu arada Dream League'de iyiyim yani bayağı.
Need to defend well here. Confident goalkeeping there.
Benim sekiz sıfır yenmişliğim var. Video kaç dakika oldu? beş dakika olmuş. Aa, bir tane daha video çıkar, bir tane daha maç çıkarırız ya.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Haydi aldım.
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Messi, Messi, fake.
Great skill from this player.
Messi uzaktan denedi. Oha çok kötü.
Easy decision here, it's a goal kick.
Oo, neden o kadar kötü vurdum lan?
Tactical change here then.
seksen dördüncü dakika.
Gomez.
Pinto bu sefer kendini gösteremedi.
Vidal.
No problem.
What a well-timed tackle.
Almiron. Arkadaşlar görüyorsunuz Almiron hem iyi alıyor hem de e, hızlı koşuyor.
It's with the striker. He's unstoppable with the ball.
üç dakika artırıldı. Yapıştır.
Oh, here's Messi. Disappointed with that effort.
Uy, o gol olsaydı var ya. Üf.
Let's see how close that one was to going in.
Neyse sıfır sıkıntı. üç dakika artırıldı. Şimdi mi biliyorsunuz?
Cleared forward by the goalkeeper.
Hop. Şöyle Neymar'a güzel bir pas attık arkadaşlar.
Neymar.
Neymar önü boş.
Great footwork there.
Önü boş. Önü boşken yapıştırayım şöyle ya.
Can he get a shot in? Alba with the tackle.
Lan.
The referee has indicated a corner.
Aga be. Aa.
They're waiting in the box, hoping for a good delivery.
Bu benim oğlum, ben iki saattir kendi kapıma mı yürüyorum? Olamaz ya.
Whipped in with pace. He must score.
Ciddi, ciddi mi? Yok oğlum.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ha yok.
Throw in here.
Oğlum ben öyle bir hata yapmam yani.
Well, with the calibre of players on the bench, not surprised the manager will be making some substitutions.
Taç atışı. Şöyle attım. Bizimkiler gelecek ya, sıkıntı yok. Aynen.
What a well-timed tackle.
Evet arkadaşlar şaka yapıyorum.
Oh, he did really well there.
Messi, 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 Messi gidiyor. Messi kapıyı gördü. Messi vurdu ve çok kötü bir direk.
He's found an opening off the post. That's a danger point, a clear chance.
Mbappe, Mbappe vurdu ve gol!
He got a good hand behind that.
Arkadaşlar.
There's only one outcome really.
Son dakika heyecanı bayağı iyi.
As soon as the player shot, he knew it was heading straight in. The referee gets the game, and the referee blows for full time.
İkinci yarıda bitti.
They've progressed through to the next stage of the competition.
Evet arkadaşlar bir sonraki maç görüşürüz.
Oh, fantastic. The man of the match.
Arkadaşlar şöyle şunları da göstereyim. Maçın adamı Ronaldo olmuş. Ronaldo iki tane gol atmış. Messi bir tane ve Mbappe bir tane gol atmış. Arkadaşlar bir sonraki maçta görüşürüz. Bir tane daha maç atacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdiki rakibimiz Bolton. Bolton'dan devam edelim. Arkadaşlar bu arada Dream öyle bir şey ya.
And they're all big names at this level, but this is bigger than best.
D L S diyeceğim arkadaşlar. D L S'nin arkadaşlar bende iki bin yirmi bir de var.
And we're on. This should be an entertaining game.
Yani D L S iki bin yirmi bir onun videosu da gelebilir. Ama hilesiz o yani.
Ah, oh, well timed.
Hop.
Striker's ball.
Neymar hızlı bir gol mü geliyor?
Great chance here.
Yok ya çok.
Shoots. Fantastic skill to perfectly time the volley.
Oo! Hızlı bir gol. Severim hızlı goller arkadaşlar.
Let's see that again.
Dördüncü dakikada gol geldi. Vallahi beşinci dakika.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Helal be Neymar be.
Played wide.
Ya arkadaşlar takımın adı Rüya takımı.
Oh, he did really well there.
Cidden güzel bir takım. Zaten e, Messi var, Ronaldo var takımda.
Neymar.
Onun için adını Rüya takımı koydum. Cidden Rüya takımı arkadaşlar.
Just the goalkeeper to beat now, and he hits it, and he scored!
Rahat bir gol daha.
It finally found the back of the net.
Neymar canımdan.
With a of good luck from the window.
Canımın içi ya arkadaşlar.
The player won't mind though, as he grabs a goal for his team.
Neymar'la Messi bu oyunda bayağı güçlü ya. Ronaldo da bayağı iyi. Kötü oyuncu yok ya.
Neymar.
Hop. İyi. Haydi Almiron. Almiron. Almiron yapışır.
Great chance here.
Ya Almiron nasıl?
Defender regains possession.
Almiron ne yapıyor ya?
Now they'll try and break.
Arkadaşlar Almiron bu arada altın oyuncu yani. Bu arada D L S iki bin on dokuz daha iyi ya.
And that's into the box. Oh, there's an opening here.
D L S iki bin yirmi bir beni çok sarmadı arkadaşlar.
Eriksen. He's off the mark to his new team.
üç sıfır.
A great goal. It's a late goal for the team, and I'm sure.
Eriksen güzel.
Many more to come.
Adam gibisin.
The referee gets the game back underway.
Acayip hayvanlara benzeyirsen.
Using the width here. What a well-timed tackle.
Acayip hayvanlara benzeyirsen.
Passed inside.
Attı Ronaldo. Ronaldo topu aldı.
The assistant, he must score.
Ronaldo vurdu ve gol.
Shoots! And it's in.
İlk yarıda dört gol, yirmi altıncı dakika gol.
His teammates join him to start the celebrations. Great goal there.
Rüya takımı yine gücünü gösteriyordu arkadaşlar.
Keeps adding to his team tally. It's becoming a rout.
Almiron yine topu aldı. Almiron ileriye, ileriye attı.
Ronaldo.
Ronaldo, Ronaldo gidiyor. Ronaldo, Ronaldo'yu kıstırdı. Ronaldo kurtuldu onlardan. Ronaldo ileriye attı.
It's clear.
Pinto, Pinto top aldı.
What a chance!
Pinto fake attı. Pinto vurdu ve gol!
He goes for goal.
Pinto'dan bir tane daha gol ve beş sıfır.
There, his first goal for this team.
Maçta neler oluyor arkadaşlar?
Let's see a replay of that crucial goal.
Başlık çıktı. Videonun başlığı çıktı.
And we're back underway here. He's found an opening.
Yapıştır koçum, ancak böyle gol atarsın. Neymar.
Let's see how close that one was to going in.
Problem yok canımın içi. Adamsın. Haydi aga be.
That's nicely played.
Ya. Hayır ya. Dur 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 dur. Alacağım. Salah adamsın.
Well-timed and good defending. Now, this could be costly.
Oha adam öldü.
And this really takes the pressure off the defense. Well, that's the first half.
İlk yarı bitti arkadaşlar. Lan bu reklam ne ya? Bıktım şu reklamları. Arkadaşlar görüyorsunuz ilk yarıda tam be, tam tamına beş tane gol attık. Ee, böyle bakarsınız siz de kimler gol attı diye. Ee, Mbappe, Mbappe'ye top attı.
Players and the fans are ready, so the speed match continues.
Mbappe ileriye attı. Top Erik Ronaldo'ymuş lan bu.
Ronaldo. Oh, he did really well there.
Ronaldo'ya benzetemedim ha. Haydi Ronaldo, al Ronaldo.
Moving down the flanks here.
Ya Ronaldo alamıyor ya. Neymar. Oha nasıl pas oluyor lan.
Quality defending there.
Reis uzaya göndereydin ya. Haydi be.
This player is taking on the opposition.
Pinto. Ronaldo. Arkadaşlar bakın kesin ikinci yarı gaza gelecekler ya.
Striker's ball. Going easy on the opposition.
Bak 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 gol atamayacak.
Messi! Not the best effort there.
Görüyor musun?
And that's a goal kick.
İkinci yarıda rakip gaza geliyor, bizim takım sönüyor ya.
And the manager's making a change here.
Sıkıntı orada arkadaşlar.
Cleared forward by the goalkeeper.
Messi. Messi, Messi. Lan ben ne yapayım? Ha, adamsın lan, beni engelledi.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Oy. Adam.
He loves to run with the...
Hop, vurdum.
Oh, here's Messi.
Oy, uzaklardan güzel bir gol.
And this is a world-class finish.
Messi, Messi, Messi. Uzaklardan güzel bir gol geldi arkadaşlar. Öylesine attım da. Güzel gol ya, bayağı iyi.
Let's see what difference the change makes.
altı sıfır be. Yürü be koçum be. Oo, ıskaladım. Hop.
Oh, that's a foul.
Bana uyar aga.
That will be a booking.
Bana uyar.
Yellow card. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Lan. Pinto mu lan bu? Çok tembel çünkü. Haha. Messi. Messi ya.
Oh, he did really well there.
Ya Messi ile kaymayacağım ya adamlar. Kırmızı kart falan verir. O zaman biterim arkadaşlar. Messi.
Mbappe.
Mbappe'de top.
Can he finish it?
Mbappe. Oha. Ya hayır.
Good ball.
Ha. Tamam tamam. At gitsin.
Piqué. Hoisted upfield now.
Oha, Messi'ye kadar attı. Vur.
Messi! Good save by the goalkeeper.
Oo, korner. Bence de good save ya.
The manager's making a change here.
Güzel savundu arkadaşlar. Kaç dakika oldu video? Ben bakamıyorum. Neyse. Lan. Ha, on dört dakika olmuş. Attım. Pique'ye.
Can he get a shot in?
Hop. Vur.
Quality defending there.
Oo, az kalsın çıkmış daha gerizekalı. Gerizekalı neden tuttu ki?
Oh, well intercepted. Passed inside.
Selamun aleyküm Pinto dedi. Pinto selamun aleyküm dedi. Pinto kaleye as dedi.
What a chance. Oh, how unlucky.
Ka- direkt ona sağ dedi arkadaşlar. <laughs> Hayda.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Ya çok kötü oldu ya. Ne güzel gaza gelmiştim.
Clear footwork by the goalkeeper. That's the final whistle.
İkinci yarıda bitti arkadaşlar.
A great display of attacking football today.
Bu maç da bitti. Tam altı sıfır bitti. Görüyorsunuz kahramanlarımızı. Neymar, e, Neymar adam ya. Maçın adamı olmuş. İki golle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aa, burada bir oyuncu var. Oo, doksan ikilik lan. Bunu alayım arkadaşlar.
This ambitious team are showing off their new signing.
Aa, güzel. Yeni oyuncu, yeni oyuncu almadık da demeyiz ya videoda. Bu ne? Tamam ya, ben görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.